Merhaba arkadaşlar, yine bir tuzaklı soru videosunda birlikteyiz. Şimdi bize demiş ki aşağıda verilen organik maddelerin hangisi hayvan hücrelerinde bulunmaz? Hücrelerinde demek hücre içinde demektir. Şimdi bakıyorum. Bir hayvan hücresinde glikoz bulunur mu? Glikoz zaten kan şekeri ve solunumda temel ham maddelerden bir tanesi. Dolayısıyla bulunur. Amino asit bulunur mu? Protein sentezi hücre içinde yapılıyor. Hayvanlarda da protein sentezi olduğuna göre kabul edebilirim. Fruktoz hayvanlarda bulunur mu? Fruktoz nedir arkadaşlar? Meyve şekeridir. Bir karbonhidrattır, bitkisel bir karbonhidrattır. Ama monosakkarit olduğu için, yani glikozit bağı bulundurmadığı için zardan geçebilir. Dolayısıyla bir hayvan besin yoluyla fruktoz aldığında o fruktozu hücresine alabilir arkadaşlar. Dolayısıyla fruktoz da tamam. Şimdi aşağıya baktığımda bir maltoz var, bir de laktoz var. İkisi de disakkarit, ikisi de karbonhidrat. Şimdi hangisi bulunur, hangisi bulunmaz arkadaşlar? Laktoz bir disakkarit olmasına rağmen süt şekeridir. Süt şekeri olması dolayısıyla da hayvan hücresinde bulunur. Çünkü hayvanlarda sentezlenebilen bir disakkarittir. Hayvanlarda sentezlenir. Şu şekilde bir yazayım. Hayvanlarda sentezlendiği için disakkarit olmasının, monosakkarit olmasının ya da başka bir şey olmasının bir önemi yok. O yüzden laktoz da hayvan hücresinde bulunur. Ama maltoz aynı laktoz gibi bir disakkarit olmasına rağmen hayvanlarda, hayvan hücresinde bulunmaz. Neden arkadaşlar? Çünkü maltoz dediğimiz şey nedir? Glikoz artı glikozdan oluşur ve glikozlar bağlanırken arada glikozit bağı kurulur maltoz sentezinde. Glikozit bağının bulunması bize bir şey söyler. Bu molekül zardan geçemez. Zardan doğrudan geçemez. Şimdi bir hayvan maltoz aldığındaki maltoz arpa şekeridir. Dolayısıyla bunu vücuduna aldığında hücre zarından geçiremeyeceği için hücresinin içine alamaz. Yani bir hayvan hücresinde laktoz disakkarit olmasına rağmen bulunurken, çünkü kendisi sentezliyor, maltoz disakkarit olduğu için hayvan hücresinde bulunamaz. Çünkü sentezlemiyor ve bu madde zardan geçemiyor. Önemli bir ayrıntıdır, önemli bir sorudur arkadaşlar. Lütfen özenle notlarınıza ekleyin. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.